Merhabalar. Şimdi bu derste ne yapacağız? E, veri setindeki aykırı dataları, verileri alacağız, çıkaracağız. Şimdi ilk önce veri setimizi alalım. Yine Titanic, Titanic datasetini alalım. Ekleyelim. Select attributes. Bazı attribute'ları seçeceğiz, bazılarını e, atacağız. Çünkü e, bir saniye. Bazı attribute'lar sanırım bu işlemi bozuyor. Şöyle göstereyim size de. Bizden diyor ki e, ekledikten sonra şu kısma gel diyor ve e, bunları sil diyor. Bunları alma diyor. Tamam. Şunu değiştirmemiz lazım. Şu an bütün attribute'ları seçmiş. All demiş. Biz subset diyoruz ve bir kısmını seçiyoruz. Hangisi? Remove e, işte cabin kalsın, lifeboat. Ben bunları yapayım şu şekilde. Siz beklemeyin. Durdurayım videoyu burada. Tamam, seçtim. Şimdi şu dört tane attribute gidecek. Sadece şunlarla yolumuza devam edeceğiz. Hadi ileri alayım. Tamam. Şimdi şu attribute'u istiyor bizden. Bu ne işe yarıyor? Bu veriyi normalleştiriyor. Şimdi biz aykırı veriyi seçeceğiz ya. Aykırı veriyi seçme şu şekilde olacak. Kısaca bir ondan da bahsedeyim. E, atıyorum veri setinde bir attribute'da veriler hep bir ile on arasında. Ama bir tane örnekte diyor ki yüz kırk. Ya şimdi bu normal değil. Bunları ayıklayacak. E, bu tarz e, mesafe tabanlı, mesafeden kastım işte bir ile on arasında olması gerekirken yüz kırk, yani çok uzak bir veri. Bu tarz e, karşılaştırmalar yapılırken veriyi normalleştirmemiz lazım. Yani hepsini birbirine bir, bir noktada eşitliyorsun. Benzer hale getiriyorsun ki karşılaştırabilelim. E, bu da e, şimdi şu operatör için gerekli. Neydi? Outliers. Bakın mesafeye göre şey aykırı veriyi bulma. Operatörün adı bir noktada bu. Bunu yapabilmemiz için işte ilk önce veri setini normalleştirmemiz lazım. Bağlantımızı yapıyoruz. Burada da on tanesini buluyor sanırım. Evet. on tane işte e, aykırı veriyi buluyor, siliyor. Hadi size de şu açayım. Hı, bakın explanation'da da şey diyor. Hem bu değil mi? Evet. Hem öyle aykırı veriyi buluyor. Aynı zamanda da bir tane kendi attribute oluşturuyor kendi. Adı da yine outlier oluyor ve e, orada yazıyor hani e, veri aykırı mı değil mi onu belirtiyor. Şimdi de son olarak filter examples alacağız. Yanlış yazdım. Bunu biliyorsunuz zaten.
Geleyim. Biz önceden şey yapmıştık hatırlıyorsanız, işte eksik veri istemiyorum falan demiştik. Ama şimdi şey biz farklı bir işlem yapacağız. Ee, buradan outlier'a bakın, yeni bir attribute oluştu. Onu seçiyoruz. B false diyoruz. Bu ne demek? Diyoruz ki bir filtreleme yapıyoruz şimdi. Şimdi outlier diye bir attribute oluştu ya diyoruz. Oradan eğer olumsuzsa, yani outlier aykırı veri değilse gösterecek. Ama true deseydik, yani evet olumlu deseydik, aykırı mı? Evet. O zaman aykırı verileri gösterecekti. Biz yok. Olmayanları görmek istiyoruz. Tamam dedik. Bunu da sonuca bağlayalım. Şimdi sonuçta result kısmında göreceksiniz zaten. Çalıştırdım. Bu biraz sürüyor. Hadi. Tamam. Bakın gördünüz mü? False. Bunlar aykırı veri değilmiş. Olmadığı için de gösteriyor. bin iki yüz doksan dokuz. bin üç yüz kaçtı ya? bin üç yüz altı mı? bin üç yüz dokuz muydu? Ya silmiş. bin üç yüzlü bir şeydi o. Şimdi hatta şöyle deneyelim. Ee, hatta burada da gösteriyor. Bu değil. Bu önemli değil. Tamam. Heh. Şurada challenge denen kısımlar var bu arada. Bittiği zaman e, burada size işte tamam ha böyle örnek mi yaptım? Bir de şu şekilde dene. Bir de şunu kontrol et gibi işte bir nevi örnekler, ödevler sunuyor diyebiliriz. Burada mesela e, outlier, yani on tane aykırı veri silmiştik. Olabilecek en on aykırı veri. Burada yirmi tanesini yapabilir misin diyor on yerine. Nerede on seçmiştik? Ha, şurada yazıyordu. Acaba ha, bu, bu arada şu bilgiyi de vereyim. Şu e, ikonlar var ya, buna böyle üstüne geldiğin zaman onunla ilgili bilgiler yazıyor. İşte maalesef İngilizce. <laughs> Number of outliers büyük ihtimal budur. Şunu yirmi yapalım. Şimdi bin iki yüz doksan dokuzda bakalım bin iki yüz seksen dokuz olacak mı? Bir de böyle çalıştıralım. yirmi tane silerse bu sefer bin iki yüz seksen dokuza düşecek örnek sayısı. En aşağı inelim. Ya da böyle yapmamıza gerek yok. Şuradan bassak olur mu? Evet, geldi. bin iki yüz seksen dokuz. on tane daha silmiş. Tamam. Ha, bir de şöyle göstereyim. Result'ta bakın şu şekilde de bakabiliyorduk ya. Bir niye telaffuzum bozuldu? Bir de şöyle bakarsak bakın anlayabiliyorsunuz. Bunların hepsi bir e, veri, örnek. Birçoğu burada falan. İşte bazı gittikçe uzaklaşıyor. Daha da uzağa giderse bu outlier oluyor. Yani çok, hani zaten uzaklık uzaklığa göre yapıyorduk ya, bakın e, aykırı veri buluyor şeye göre, e, mesafeye göre. Mesafeden kastı da şu şekilde yani. Atıyorum hepsi işte bir altı arasında falan, sıfır altı arasında, bir tanesi on ya da işte yirmi. O kadar uzaksa siliyor.
Bu derslik bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.